Dünya zenginliği değil, ahiret zenginliği kimde varsa onlara kıymet veriliyor. Biz onlara kıymet veriyoruz. Yani dünya zenginlerine değil, meta zenginlerine değil. Ahiret zenginliği, ilim zenginliği, ahlak zenginliği ve takva zenginliği kimde varsa onlara Efendimiz buyurmuş, benim arkamda sağda solda onlar olsunlar buyurmuş. Cenab-ı Hak bize Peygamber Efendimiz'e o güzel ahlaklar nasip etsin inşallah. O güzel sahabenin ahlakını bize nasip etsin efendim.
Amin.
Onlar gibi kötü ahlaklarımızı Resulullah'ın o güzel ahlaklarını değiştirsin Cenab-ı Hak inşallah. Ve böylece hem kendi nefsimize, neslimize ve bütün insanlara böylece yardımcı olalım inşallah. Hadim olalım. Cenab-ı Hak inşallah sevdiği salih kişileri, ahlaklı güzel kişiler, cömert kişilerle beraber bizi takviye etsin inşallah.